Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir haftaya ve yeni bir BİM Aktüel kataloğuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle 15 Kasım 2024'ten itibaren BİM mağazalarında satışa sunulacak birbirinden cazip ürünleri inceleyeceğiz. Ev eşyalarından elektronik ürünlere, mutfak gereçlerinden her ihtiyaca hitap bu kataloğa göz atacağız. Her zamanki gibi hem kaliteyi hem de uygun fiyatları bir getiren BİM yine bizi şaşırtmıyor. Bu hafta neler var? Hangi ürünler öne çıkıyor? Fiyatları nasıl? Detaylara hep birlikte bakacağız. Eğer siz de uygun fiyatlı ve kaliteli ürünleri kaçırmak istemiyorsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Hadi 15 Kasım BİM Aktüel kataloğuna birlikte göz atalım. Öncelikle Okyanus markalı ürünlerden bahsedelim. Okyanus Banyo 5 parçadan oluşuyor ve sadece 529 TL, banyonuzda şık bir görünüm yaratmak isteyenler için ideal. Ayrıca 300 ml kapasitesiyle ahşap görünümlü çizgili sıvı sabunluk ise 99 TL. Banyonuzda depolama alanına ihtiyacınız varsa ahşap görünümlü iki katlı rafta 229 TL fiyatıyla raflarda olacak. Kirli çamaşırlar için Naturallo ve bambu kirli sepeti de 399 TL, hem doğal hem de şık bir görünüm sunuyor. Banyo paspası arayanlara birkaç seçenek sunulmuş. Banyo paspas 65-80 cm boyutunda ve kaydırmaz tabana sahip. 79 TL, su emici paspas ise 58,538 cm boyutunda ve sadece 75 TL. Temizlik ürünlerinde ise farklı ihtiyaçlara yönelik çözümler mevcut. 1,2 litrelik döner hazneli temizlik yalnızca 149 TL. Eğer banyoda yer tasarrufu sağlamak istiyorsanız, Okyanus yedekli kağıtlık, çöp kovası ve fırça 599 TL'den satışta. Pratik temizlik için deterjan hazneli 419 TL ve özellikle fayans veya lavabolar için temizleyici fırça ise 129 TL. Küçük detaylar için de bazı ürünler mevcut. Ayak havlusu 49,5 TL, kaydırmaz tavanlık ise 44,5 TL. Ayrıca kapı arkası askılık ihtiyacınızı 119 TL'ye karşılayabilirsiniz. Kullanışlı diğer ürünlere de bir göz atalım. Ayakkabı yıkama filesi 29,5 TL. Çamaşır yıkama filesi ise 19,5 TL. Kalorifer petek fırçası 34,5 TL ile oldukça kullanışlı bir temizlik aracı. Çamaşır makinesi üzeri raf ve ise 699 TL'ye satışta olacak. Bu da hem düzen hem de pratiklik sağlıyor. Son olarak banyo ve mutfakta küçük ihtiyaçlar için tek fiyat ürünleri var. Mutfak ve banyo için 17,5 TL'den çeşitli ürünleri bulabilirsiniz. Tuvalet fırçası çeşitleri ise 29,5 TL.